İstiklal Caddesi'nde bu kez on dokuz Mayıs gerginliği yaşandı. Genç Türk üyesi yaklaşık iki yüz elli kişi on dokuz Mayıs'ta Çılgın Türkler Taksim'e konulu etkinlik için Beyoğlu Tünel'de toplandı. Tünelde toplanarak Taksim'e yürümek isteyen Genç Türk üyeleriyle polis arasında arbede yaşandı. Ara sokaklardan yürüyerek İstiklal Caddesi'ne çıkmaya çalışan grubu Çevik Kuvvet polisi kalkanlarını kullanarak uzaklaştırdı. Bu sırada bir süre polisle tartışan Genç Türk üyeleri İstiklal Marşı'nı söyledi ve saygı duruşunda bulundu. İstiklal Marşı'nın okunduğu sırada ise polis memurlarının da selam vererek dinledikleri görüldü.